Günümüzde pek çok insan bacaklarının, kollarının veya karınlarının iyi görünmesi için çeşitli sporsal aktivitelerde bulunuyorlar. Bu gerçekten güzel. Ancak konu yüzümüze geldiğinde aynı tutumu göstermiyoruz. Yüzümüze sadece cilt güzelliği açısından bakıyoruz. Peki neden? Bu sorunun mantıklı bir cevabı var mı? Boynumuzdan alnımıza kadar elli beşi aşkın birçok kas bulunmakta. Neden bunları çalıştırmıyoruz? Nasıl çalıştıracağımızı bilmiyor muyuz? O zaman hep beraber yüz yogasıyla tanışalım. Ve videonun sonunda sizler için kaliteli bulduğum YouTube kanallarını önereceğim. Güzel ve yakışıklı dediğimiz insanlara bir bakalım. Hepsinin ortak noktası nedir? Tabii ki de güçlü yüz hatlarına sahip olmaları. Yüzümüzde çene, göz kapakları ve elmacık kemiklerimizin etrafı olmak üzere birçok kas var ve biz bunları gün içerisinde gerçekten çok az kullanıyoruz. Özellikle uzun saatler ekrana bakma süreleri nedeniyle gıdı ve boyun postürü bozuklukları çokça karşılaştığımız bir durum. Bu durumun gerçekten fiziksel görüntümüzü etkileyen belirleyici noktalar arasında yer aldığını kabul etmemiz gerek. Özellikle paketlenmiş ürünlerin artmasıyla besinler çiğnemeye bile gerek duyulmadan tüketebileceğimiz duruma geldi. Bu da çene kaslarımız, ağız çevremizi ve totalde tüm yüzümüzdeki kasları çok az kullanmamızın önemli sebeplerinden. Tüm bunların çözümü gerçekten çok basit. Yüz yogası yaparak yüzümüzü gerçekten toparlayabiliriz. Bu bir mucize değil, sadece fizik kanunu. Boynumuzdan alnımıza kadar birçok kas lifi mevcut ve bunları doğru bir biçimde kullanarak yüzümüzü toparlayıp gerginleştirebiliriz. Bilmemiz gereken en önemli nokta bunların aynı kolumuzda, omzumuzda bulunan kaslar gibi olduğunu kabul etmektir. Siz de güçlü ve güzel yüz hatlarına sahip olabilirsiniz. Yüz yogası yapmaya başlayın ve bunu bir antrenman olarak kabul edin. Hareketleri düzenli ve doğru formda uygulayın. Sonuçlara gerçekten şaşıracaksınız. Videonun açıklama kısmında sizin için önerdiğim kanalları bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.